Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 4 Mayıs Pazar güncel altın fiyatları ile karşınızdayız. Altın fiyatları hem kuyumcular hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarınızda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel altın fiyatlarına. Ons altın 3240.32 dolar. Ata Cumhuriyet'in alış fiyatı 26.958 lira 09 kuruş, satış fiyatı 28.165 lira. 22 ayar bileziğin alış fiyatı 3718 lira 23 kuruş, satış fiyatı 3957 lira. 18 ayar altının alış fiyatı 2853 lira 90 kuruş, satış fiyatı 3267 lira. 14 ayar altının alış fiyatı 2303 lira 56 kuruş, satış fiyatı 2655 lira. Çeyrek altının alış fiyatı 6547 lira 09 kuruş, satış fiyatı 6900 lira. Yarım altının alış fiyatı 13.094 lira 18 kuruş, satış fiyatı 13.800 lira. Teklik altının alış fiyatı 26.188 lira 37 kuruş, satış fiyatı 27.430 lira. Gremsi altının alış fiyatı 65.438 lira 20 kuruş, satış fiyatı 68.285 lira. Reşat altının alış fiyatı 26.898 lira 78 kuruş, satış fiyatı 28.165 lira. Hamit altının alış fiyatı 26.898 lira 78 kuruş, satış fiyatı 28.165 lira. Gram altının alış fiyatı 4065 lira 28 kuruş, satış fiyatı 4100 lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.